Tekrar merhabalar efendim, devam ediyoruz ana habere. Kayseri'de düşen eğitim uçağı ile ilgili yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde uçağın motor sesinin kesildikten sonra düştüğü görülüyor. Neden düştüğüyle ilgili soruşturma sürüyor. Bu arada uçağın şehit olan iki pilotumuz gözyaşlarıyla son yolculuklarına uğurlandılar.
İki pilotun şehit olduğu uçak kazası neden yaşandı? Uzman ekip bu sorunun yanıtını ararken düşme anına ilişkin yeni görüntü ortaya çıktı. Kayseri 12. Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'ndan havalanan eğitim uçağında pilotlar Albay Uğur Yıldız ve Albay Gökhan Özen vardı. Uçak bir süre havada kaldıktan sonra bilinmeyen nedenle tarlaya düştü. Ortaya çıkan yeni güvenlik kamerası kaydına göre uçağın motor sesi bir süre duyuldu, hemen ardından da uçak dik şekilde düştü. Uçak düştüğü anda alev aldı. Tarlada çalışan işçiler müdahale etmeye çalışsa da pilotları kurtaramadı. Şehit düşen iki pilot için cenaze töreni düzenlendi. Pilot Albay Uğur Yıldız'ın cenaze namazı İzmir'in Karşıyaka ilçesindeki Hacı Mustafa Beşikçioğlu Camii'nde kılındı. Törene ailesinin yanı sıra birlikte görev yaptığı askerler de katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından şehit pilot son yolculuğuna uğurlandı. Pilot Gökhan Özen'in cenaze namazı ise Eskişehir'de ikindi namazına mütakip kılındı. Pilot Özen'in yakınları metanetlerini korumaya çalıştı. Cenazenin ardından Gökhan Özen dualarla toprağa verildi.
Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehitlerimize, ailelerine de sabırlar. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa çalışmaları kapsamında mecliste temsil edilen ancak grubu bulunmayan partilerin genel başkanlarıyla görüşmelerini sürdürüyor. Kurtulmuş, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş ve Emek Partisi Genel Başkanı Seyit Aslan'ı kabul etti.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, yeni anayasa çalışmaları kapsamında görüşme trafiğini devam ettirdi. Mecliste temsil edilen ancak grubu bulunmayan partilerin genel başkanlarını kabul etti. İlk görüşme Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş'la gerçekleşti. Kurtulmuş yeni anayasa çalışmalarına ilişkin bilgi verdi. Baş, görüşmenin ardından basın toplantısı düzenledi.
Türkiye'nin anayasayla ilgili ilk sorunu anayasaya bizzat iktidar tarafından uyulmamasıdır. Bunun dışında ne söylense lafı güzaftır. Bu yaklaşımı bugün Numan Bey'e ilettik. Kendisine 4 klasör teslim ettik. İçinde uygulanmayan AHİM kararlarından örnekler vardı. Uygulanmayan AYM kararlarından örneklerle dolu bir klasör.
Kurtulmuş, ardından Emek Partisi Genel Başkanı Seyit Aslan'ı kabul etti.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir süredir konuştuğumuz çok ciddi sıkıntılar yaşanan onaylı randevu sistemindeki son durumu paylaştı. İstanbul'un en kritik il durumunda olduğuna işaret etti. Belli branşlar dışında mega kentte de sorunun çözüme kavuşmaya başladığını belirtti. Koca, Kurban Bayramı'ndan sonra ilk dönemin sonuçlarını kamuoyuna duyuracaklarını açıkladı.
Randevuya sadakat oranında büyük iyileşme var dedi. İstanbul için sorunun belli branşlar dışında çözüme kavuştuğunu söyledi.
Şu an görünen bir iki branş dışında ileri tarihlere randevu alınmasını gerekmeden sorun çözülüyor. İstanbul en kritik il durumundaydı. Büyük ölçüde İstanbul içinde randevu sorunu belirli branşlar dışında çözüme kavuşuyor. Tetkikler içinde kapasite kısıtı olan yerler var. Özellikle görüntüleme konusunda sorun yaşayan yerler var. Onlar için de aldığımız tedbirler hayata geçtikçe rahatlama görüyoruz. Tüm bunlara yönelik olarak bayramdan hemen sonra bir basın toplantısıyla onaylı randevu döneminin ilk sonuçlarını tüm kamuoyuyla paylaşacağız.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Sağlık Vadisi projesi hakkında bilgi verdi.
Cumhurbaşkanımız kararnameyi imzaladı ve Türkiye Sağlık Vadisi kurulmuş oldu. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı şirket kurulumu için gerekli adımları atıyor. Bundan sonra Bilkent Şehir Hastanesi'nin yanında olan arazi tahsis edilerek altyapı işleri başlayacak. İlk etapta altyapı araştırma laboratuvarları ve akredite test laboratuvarları kurulacak. Ar-Ge ve pilot üretim yapılacak. Biyoteknoloji alanındaki kalkınmamızın ilk adımını böylece atmış oluyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu güvenli internet hizmeti abone sayısının 44 milyonu aştığını açıkladı. Güvenli internet kullanıcısının %99.5'i aile, %0.5'i de çocuk profili. Bakan Uraloğlu çocukları internetteki olumsuz içeriklerden korumak önceliğimiz dedi.
Güvenli internet abone sayısı 44 milyonu aştı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, 2011 yılında hayata geçirilen güvenli internet hizmetinin abone sayısını paylaştı.
2024 yılının Nisan ayı itibariyle abone sayısı 44 milyon 287 bine ulaştı. Abonelerin %99,5'i aile profilini tercih ederken %0,5'inin ise çocuk profili kullandığını belirten Bakan Uraloğlu, özellikle çocukları olumsuz içeriklerden korumayı amaçladıklarını vurguladı.
Aboneler yasaklı madde ticareti yapan, şiddet içeren, ırkçılık ve nefret söylemi üzerine yayın oluşturan, terör propagandası yapan ve suç işlemeyi anlatan siteler ile dolandırıcılık sitelerinden talebe bağlı ve ücretsiz olarak korunma imkanına sahiptir. Zaten kullanıcılardan gelen talep, öneri ve değerlendirmeler doğrultusunda söz konusu hizmet sürekli olarak geliştirilmekte ve etkinliği artmaktadır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Galatasaray Spor Kulübü yönetici, teknik heyet ve sporcularını kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabulünde Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, ikinci Başkan Metin Öztürk, Süper Lig şampiyonu Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk ve genç oyuncular, Kadın Futbol Süper Ligi şampiyonu Galatasaray Petrol Ofisi Teknik Direktörü Metin Ülgen ve futbolcularla hem lig hem de Avrupa şampiyonu olan Galatasaray Su Topu takımı yer aldı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek üzerinde isminin yazılı olduğu 53 numaralı Cumhuriyet'in 100. yılına özel tasarlanan Galatasaray formasını Fenerbahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye etti. Erdoğan ve Galatasaray heyeti takımın bu sezon kazandığı kupalarla birlikte fotoğraf çektirdi. Üniversite sınavına girecek adaylar için geri sayım başladı. Hafta sonu 3.036.945 aday Yükseköğretim Kurumları sınavında ter dökecek.
Konular çalışıldı. Binlerce soru çözüldü. Hayallerini gerçekleştirmek için ilk adımı atacak milyonlarca üniversite adayı Yükseköğretim Kurumları sınavında ter dökecek. Yükseköğretim Kurumları sınavı 8-9 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilecek. Bu sınava girmek için 3.036.945 aday başvuru yaptı. Sınav Lefkoşa ve Hırvatistan Zagreb dahil toplam 245 sınav merkezinde yapılacak. Yaklaşık 1 milyon kişi görev alacak. Yükseköğretim Kurumları sınavı 3 oturumdan oluşuyor. 8 Haziran'daki temel yeterlilik testi saat 10.15'te başlayacak. Türkçe, matematik, sosyal ve fen bilimlerinden toplam 120 soruyu yanıtlayacak adaylara 165 dakika süre verilecek. 9 Haziran Pazar günü saat 10.15'te ise alan yeterlilik testi uygulanacak. Toplam 160 soru sorulacak. Adaylara 180 dakika süre tanınacak. Yükseköğretim Kurumları sınavının 3. ve son oturumu olan yabancı dil testi ise aynı gün saat 15.45'te başlayacak. Alanlarına göre öğrenciler İngilizce, Arapça, Almanca, Fransızca ve Rusça sınavlarını tamamlayacak.
Yükseköğretim Kurumları sınavı adaylarının sınava gelirken yanlarında fotoğraflı onaylı sınav giriş belgesi ve kimlik belgelerini bulundurması gerekiyor. Sınav sonuçları ise ÖSYM sınav takvimine göre 17 Temmuz 2024 tarihinde erişime açılacak.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde oldukça tatsız görüntülerle karşı karşıya kalmıştık. Polise saldırdıkları gerekçesiyle gözaltına alınan 12 şüpheli hakkında dava açıldı. 12 şüpheli hakkında daha hatta dava açıldı. 15 yıl 6'şer aya kadar bu şüphelilerle ilgili hapis cezaları isteniyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca 1 Mayıs günü Saraçhane'de çıkan olaylara ilişkin 12 şüpheli hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Hazırlanan iddianamede 8'i tutuklu 12 şüphelinin görevi yaptırmamak için direnme, toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanuna muhalefet, kasten yaralama ve kamu malına zarar verme suçlarından 3 yıl 8'er aydan 15 yıl 6'şer aya kadar hapis cezasına çarptırılması istendi. İddianame İstanbul 25. Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Sanıklar ilerleyen günlerde hakim karşısına çıkacak. Efendim izleyenleriniz varsa gençlerden, bu gösterilere katılanlardan hani işte üniversitede normaldir. Üniversitede işte gösteri yapmak, ideolojiniz, görüşünüz ne olursa olsun zaman zaman polisle karşı karşıya gelirsiniz. İşte polisler bir barikat kurarlar. Onu yarıp geçtiğinizde dünyanın en büyük zaferine sahip olduğunuzu düşünürsünüz falan. Böyle şeyler hissettiğimiz dönemler geçmişte bizim de oldu. Niye bunu söylüyorum şimdi? Şundan dolayı söylüyorum. Biz bu 1 Mayıs görüntülerini izlediğimizde, takip ettiğimizde aman Allah'ım nasıl böyle bir şeye müsaade edilebilir? Polisimiz nasıl o duruma düşürülebilir gibi şeyler de söylemiştik. Yani bazı isimler ki çok provokatifti şeyler de yaşandı. İşte ellerinde sopalarla şununla bununla polise vuruyorlar. Polis sadece bekliyor. Yani cop vurmuyor, direnmiyor, onları gözaltına almıyor. Öylece bekliyor. Daha önce karşılaşmadığımız bir şeydi. Nasıl olabilir dedik. Galiba şöyle bir şekilde sonuçlandı bu iş. Ondan sonra kamera kayıtlarından bunlar izlendi. Yani eskiden bu mesele o gösterinin yapıldığı alanda, sahada biterdi. Yani polis döverdi, herkes evlerine dağılırdı falan. Olay orada kapanırdı. Ama şimdi böyle olmadı gibi. Bu da bize bir şey gösteriyor. Yani dikkat edin, orada coşup polise vuruyoruz, işte polisin kalkanını kırıyoruz, aa bak neler başarıyoruz falan gibi düşündüğünüz şeyler olduğunda, yani gösterilere katılanlar olabilir, işte izleyenler içerisinde karşı çıkanlar da olabilir. Onlara, katılanlara söylüyorum. Bunun sonradan bir takım sonuçları olacak gibi görünüyor. Bu dava süreci onu işaret eder bir durum.
Kurban Bayramı'na artık sayılı günler var. İstanbul'da kurulan hayvan pazarlarında satışlar devam ediyor. Valla fiyatları merak ediyoruz. Enflasyondan dolayı artık böyle her şeyin fiyatını ıskaladık. Hangi hayvan ne kadara satılıyor? Satışlarda durum ne? Yanıtlarına bakacağız haberimizde.
Allah hayırlı etsin, Allah kabul etsin.
İşlerimizi 88 hayvan getirdik. 74 tanesini sattım ben.
Koç getirdik 130 tane, Kars'tan getirdik.
Bir yıl boyunca bakıp beslediler. Emeklerinin karşılığını almak için kilometrelerce uzaktan İstanbul'a geldiler. Bayram için kurbanlık satan besicileri sıcak hava zorluyor.
Hayvanların hepsini ıslatacağım, sulayacağım sırtlarını. Serinlesinler. Serinlesinler diye.
İstanbul deyim yerindeyse son birkaç gündür sıcaktan kavruluyor. Kurban Bayramı için buraya gelen satıcılar kadar işte bu kurbanlıklar da sıcak havadan nasibini aldı. Onlar bunalıp işte bu şekilde yatıyorlar. Satıcılar da onları kaldırmak için uzun uğraşlar sarf ediyor.
Bizim için de zor işte. Güneşin altında akşama kadar çadırda kalıyoruz.
Gölgede saklıyoruz. Sabah, öğlen, akşam su veriyoruz.
Kurbanlıkların fiyatları kilosuna göre değişiyor. 950 kilo büyükbaş hayvanın fiyatı 230 bin lirayken 15 bin liraya kadar küçükbaş kurbanlık bulmak da mümkün.
Büyükbaşların fiyatları tosunların özellikle 150 ile 250 bin arası. Düvelerde de 110-120 ile 150 arası.
15'ten başlıyor, 27'ye kadar gidiyor. Yani 55 kiloluk hayvan, bir de 100 kiloluk hayvan var. O 27-30 dediklerimiz 100 kiloluk hayvanlara.
950 kilo diyor.
240 dedik, 230 dedik amcama. Tut Bismillahirrahmanirrahim.
Siz ne diyorsunuz ortaklar? 200 liraya verirse alacağım.
Vallahi bu televizyon hatırına, ablanın hatırına bak. Allah kabul etsin.
Allah hayırlı etsin.
Ayrılı olsan 950 kilo 90 200 milyara.
Amcayı da çek yanında.
950, 950 kilo.
Amca burada, amcayı da.
Müşteriler kurbanlık fiyatlarını yüksek buluyor. Yüzlerce hayvanıyla İstanbul'a gelen besici ise artan maliyetlerden şikayetçi.
Geçen sene 4 lira 5 lira sattığımız kuzular veya koyunları şimdi yani eğer baz alırsan 3 katına satıyoruz.
60 hayvan 600 milyar. Hayvan başı 10 bin lira gidiyor.
Biz geçen sene 10-12 liraya alacağımız hayvan bu sene olmuş yani 25-30 lira.
Efendim Haziran ayıyla birlikte Adanalıların sıcakla imtihanı da başladı diye girmişiz habere ama galiba bu sene bu sadece Adanalılarla ilgili bir durum olmayacak. Hepimizi yakından ilgilendiren böyle çok enteresan sıcaklıklarla zaman zaman karşı karşıya kalıyoruz. Ama sıcak dediğimizde tabii Adanalılar, Adana ve Adana'da yaşananlar daha çok dikkat çekiyor. 40 derecenin üzerine çıkıyor kentte sıcaklıklar. Bu yani Şanlıurfa'da da çıkıyor, Diyarbakır'da da çıkıyor, başka bir konu. Ama Adana'da çıkınca başka şeyler de olabiliyor. Ya da öyle alıştık. Neyse, araçları eski olanlar sıcağa karşı yeni bir çözüm bulmuşlar. Arabalarına klima taktırıyorlar.
Güneşe ateş ettik, fayda etmedi. Arabamıza klima taktırıyoruz.
Hava ısındı. Kavurucu sıcakta eski araçla yol almak işkenceye döndü. Araç sahipleri Adana sıcağından kaçmanın yolunu klima taktırmakta buldu.
Serin mi arabanın içi?
Abla yanıyorduk. Çok şükür kurban oldum Rabbime. Şu an dışarısı 45 derece var ya.
Bu arabaların içi kaç derece oluyor?
Şu an 18 dereceye indirdik çok şükür.
Şu an düşüyor aşağı. Daha yeni açtım çünkü burayı.
Sıcaklığın 40 derecenin üzerinde seyrettiği Adana'da en çok zorlanan gruplar arasında kliması olmayan eski araç sahipleri de var. O sürücüler için Kozan'daki bir oto tamirci çözüm buldu.
Kullandığımız olduğumuz cihaz yurt dışından geliyor. Normalde bunlar park kliması diye geçiyor. Kamyonlarda, kamyonetlerde, klima sistemlerinde, dondurucu araçlarında kullanılıyor.
Oto tamircisi Mustafa Yücel bu cihazı eski araçlara uygun hale getirdi. Şehir dışından bile talep gelmeye başladı.
Şu anda 4 tane aracımız var sırada. İki tane de, bir tanesi İstanbul'dan gelecek, bir tanesi Kadir'den gelmek üzere şu anda sırada bekliyor.
Havaların çok sıcak olmasından dolayı biz de bir klima taktıralım dedik. 84 model orijinal GTS.
Klimanın bedeli ise modele göre 41 ila 45 bin lira olarak değişiyor.
Kısa bir ara efendim. Efendim 19.22 saatlerimiz ana habere devam ediyoruz. CHP Genel Başkanı Özgür Özel az önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Önemli bir açıklama yaptı ki biz ana haberin girişinde de paylaşmıştık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın CHP yapacağı iade-i ziyaretin günü ve saatinin yarın belli olacağını ifade etti. Ama önümüzdeki hafta gerçekleşeceğini de söyledi. Erdoğan-Akşener görüşmesini de değerlendirdi Özgür Özel. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik eleştirilerine de yanıt verdi. Bakalım özetine.
Sayın Erdoğan'la görüşme tarihimiz gelecek hafta içinde görüşeceğimiz kesinleşti. Tahmin ediyorum yarın sizinle görüşmenin gününü ve saatini paylaşma imkanımız olacak. Önemli bir görüşme. Ben siyasette herkesin herkesle görüşmesini savunuyorum. Mevcut siyasiler, görevdeki genel başkanlar, önceki genel başkanlar, siyaseti bırakmış siyasiler birbirlerini aramalı, sormalı, görüşmeli. Önceki dönem siyaset arkadaşlarıyla istişareler yapılmalı. Rakip de olunsa, geçmişte en kötü sözler de kurulmuş olsa barışmasını bilmeyen küsmemeli. Ben Sayın Akşener'in yaptığı görüşmeyi son derece kıymetli buluyorum. İhtiyaç görüyorlar demek ki CHP ile sertleşmekten ve restleşmekten bir fayda umuyorlar. Canları sağ olsun. Ben kavga edecek değilim.
Bir sıcak gelişme var efendim. Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü belli oldu. Hemen detayları alalım arkadaşımız Selçuk Ata'dan, Ata Selçuk'tan. Ata Selçuk, dinleyelim seni.
Mehmet Akif Ersoy, iyi yayınlar. Beşiktaş bir kez daha yeni teknik direktörünü açıkladı. Geçen sezon Fernando Santos'la anlaşma sağlamıştı Hasan Arat yönetimi ilk geldiği anda ve daha sonrasında Santos'la istenilen sonuçlar alınmayınca Serdar Topraktepe ile sezonu tamamlamıştı ve bir Türkiye Kupası şampiyonluğuyla tamamladı sezonu. Ardındansa birçok isim geçti. Ancak geçen sene Fernando Santos da gelmeden önce konuşulan isimlerden birisi Giovanni Van Bronckhorst, Hollandalı efsane futbolcu ve son dönemlerde de teknik direktörlük yapan Giovanni Van Bronckhorst'la 2+1 yıllık sözleşme imzaladı Beşiktaş. Van Bronckhorst daha öncesinde Feyenoord'da çalışmıştı. Feyenoord'da gerçekten birçok başarı imza attı. Hatta onları da aktaralım. Hollanda Ligi'nde şampiyonluk yaşadı. 2 Hollanda Kupası, 2 Hollanda Süper Kupası şampiyonlukları yaşadı Feyenoord'da. Ardından Steven Gerrard'dan boşalan teknik direktörlük koltuğu için Glasgow Rangers'la anlaşmıştı. İskoçya'nın yolunu tutmuştu Van Bronckhorst. Orada da bir İskoçya Kupası şampiyonluğu yaşadı ve takımını UEFA Avrupa Ligi'nde finale taşımıştı. Finalde Frankfurt'a kaybetmişti ve orada bir Avrupa Kupası şansını geri tepmişti. Önemli işlere imza attı. Önemli bir teknik adam, tabii çok da uzun sürelerdir bu işi yapıyor diyemeyiz. 2015'te ilk teknik direktörlük deneyimini yaşadı Feyenoord'da ve daha 10 yılını tamamlamadı. Ancak uzun zamandır konuşulan bir isimdi ve Beşiktaş 2+1 yıllığına Giovanni Van Bronckhorst'a emanet Mehmet Akif Ersoy.
Ata Selçuk, teşekkür ediyoruz. Amerikan Kalp Derneği'nin dergisinde yayımlanan bir araştırma var efendim. Araştırmaya göre kin tutmak ve olayı hatırladıkça öfkelenmek kan damarlarına zarar veriyor. Kin tutan kişilerde kalp hastalıklarına yakalanma ve felç geçirme riski artıyormuş. Kin tutuyorsanız eğer kendiniz için öncelikle tutmayın. Yaygın mı kin tutmak? Kim kime neden kin tutuyor? Yani bunu haberden izleyecekmişiz ama nereden bileceğiz? İzleyelim hadi bakalım.
Kindar mısınız?
Ha, çok.
Çok kinciyimdir. Ben ondan daha kinciyim hatta.
Şu anda kin beslediğiniz ve unutamadığınız birileri var mı?
Tabii ki. Tabii ki. Eminim onlar da beni unutmuyor.
Kimi kindar, öfkesini yenemiyor. Kimi unutkan, istese de kin tutamıyor.
Kin besler misiniz insanlara karşı?
Beslemem.
Hiç mi?
Yani sevmem de.
Hayır. Unutur musunuz hemen öfkelenince?
Hemen, hemen. Yoksa burada yıllar kalır.
Araştırmalara göre kin tutmak hasta olma riskini artırıyor. Bu tespiti Amerikan Kalp Derneği dergisinde yayınlanan bir araştırma ortaya koydu.
Kin tutmanın kan damarlarına zarar verdiği ortaya çıktı. Geçmişte yaşanan olumsuz bir olay akla geldikçe kişi öfkeleniyor. Öfke hali de damarların gevşeme özelliğini olumsuz etkiliyor.
Kan damarları kasıldıkça kan akışı kısıtlanıyor. Bu da kalp hastalıklarını beraberinde getiriyor. Hatta felç geçirme riskini dahi yükseltiyor. Yani kin tutmak sadece ruh sağlığını değil, beden sağlığını da olumsuz etkiliyor. Peki kin tutmak halk arasında yaygın mı?
Tutarım, çok tutarım evet. Çok tutarım kin.
Niye unutamıyor musunuz?
Ya unutuyorum da yani yapılanların da bir şeyinin olması gerekiyor, karşılığının. O yüzden kin tutuyoruz.
Çok mu kindarsınız?
Şimdi şu anda çok kindarım.
Ama çok neşeli, güler yüzlü gözüküyorsunuz.
Öyle işte yani beraber yürürsek neşeli, tek yürürsem çok kinliyim yani.
Kin tutmam yani direkt sinirlenirim. Genel olarak.
Yüzüne o tepkiyi veriyorsunuz.
Evet, tutacak bir şey çok kalmıyor.
Araştırma sonuçları kin tutmayanların tutanlara kıyasla daha sağlıklı olduğunu, hatta hastalanma olasılığının da daha az olduğunu ortaya koydu. Peki kin tutmanın sağlığa zarar verdiği biliniyor mu?
Hiç haberim yoktu.
Çok zarar veriyor evet. Saçın ağrıyor, <laughs> beyazlaşıyor, stresin artıyor.
Nasıl daha fazla işte hıncımı alırım, onu nasıl yaparım, şunu nasıl yaparım bunu düşünüyorsun.
Kin tutmanın yaşı yok ama tutana göre bırakmak, vazgeçmek zor.
Kin bence içgüdüsel bir duygu. Kolay vazgeçilmez.
Eşinize ne söylemek istersiniz? Kindarım dedi kendisi.
Yani ben hep söylüyorum yani kötülük kötülük doğurur, iyilik iyilik doğurur.
Aynı fikirde değilim. Çünkü unutursam aynı şeyi yaşatılmasına izin veririm kendime. Bu da bana zarar veren bir şey.
Derler ya herkes kendine yapar diye. Bu da öyle bir şey. Kimse kim tutmasın.
Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.